Evet, merhaba kardeşlerim. Bugün on Kasım. on Kasım'a özel bir e, video yapmak istedim. Şu an hemen yanımda İstiklal Marşı var. Bunu size bir Hristiyan bakış açısıyla anlatacağım. E, ne kadar kutsal bir metin olduğunu, ne kadar güzel bir metin olduğunu olabildiğince e, kendi inancıma göre açıklamaya çalışacağım. Şimdi başlayalım. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Kardeşlerim, bu cennet vatanımız. İçinde yaşayan son insan ölene kadar, son ocağın e, tütünüşü sönene kadar bizim vatanımız olmaya devam edecektir bir nevi. Çatma kurban olayım şehrini ey nazlı hilal. Ah, arkadaşlar biraz heyecanlıyım. Çok e, heyecanlandıran bir şey beni. E, kanımı kaynatan bir şey açıkçası yani. E, bizim milletimiz, tarihimiz, başımıza gelenler. İnanılmaz bir şey yani, eşi benzeri olmayan bir şey. E, çok hassas bir konu benim için. O yüzden olabildiğince sakin bir şekilde okumaya çalışıyorum. Ama biraz da doğaçlama yapmak istiyorum. E, çatma, kurban olayım şehrine ey nazlı hilal. Ey kardeşlerim, çatmayın. Kaşlarınızı çatmayın. Etrafımızda olan bitenler, evet biliyoruz. İşte politika, siyaset. Bize yapılan haksızlıklar. Sinirlisiniz, hepimiz sinirliyiz. Biliyorum. Ama sakin olun. Çatmayın o kaşlarınızı, kurban olayım. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet, bu celal. Kahraman ırkıma, kahraman ırkımıza gülün arkadaşlar, gülümseyin. Ne bu şiddet, bu celal kardeşlerim. Bu kadar öfkelenmeyin. Birbirinizden öfkenizi çıkarmayın. Eğer öfkenizi yöneltmek isteyeceği, öfkeniz varsa bunu yöneltebileceğiniz en doğru kaynak şeytandır arkadaşlar. Öfkenizi şeytana yöneltin. Öfkenizi insanlara yöneltmeyin. İnsanların, insanların bilgisizlikten, cahillikten, musallatlardan, iblislerden dolayı. Ee, Kutsal kitap der ki, savaşımız et ve kana karşı değil. Savaşımız e, inançlara, göklerdeki kötücül güçlere, yani düşmüş meleklere, şeytanın ordusuna, şeytana. Savaşımız fiziksel olarak değil arkadaşlar. Savaşımız kılıçla veya silahla değil. Bunu çok iyi bilelim. Çünkü bu önümüzdeki savaş muhtemelen son savaş olacak. Ve bu savaşı kılıçla, silahla kazanamayız. O da artık fiziksel dönem bitti arkadaşlar. İsa'nın gelişiyle, İsa Rabbimizin gelişiyle zaten fiziksel dönem artık bitmişti, son bulmuştu. İsa'dan önce İsrail halkı savaşıyordu, şey yapıyordu. Fakat İsa Mesih'in, Rabbimizin bir tane kişiyi bile öldürdüğünü, kılıç zoruyla bir şey yaptığını hiç okudunuz mu, gördünüz mü bir yerden? Katolik tarihine daha girmeyeceğim. Biraz daha sonlara doğru gireceğim. <clears throat> Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Bu atalarımız kanları sonra helal olmaz. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Hakkıdır benim milletimin, hakka tapan milletimin istiklal hakkıdır. Niye? Çünkü biz her zaman hakka taptık arkadaşlar. Biz her zaman kardeşlerim, tek olan Allah'a sığındık. Allah, Allah aynı zamanda Tanrı demek. Allah dediğime çok takılmayın. Her zaman Tanrı'ya, Yahve'ye sığındık. Bildiğimiz kadarıyla sığındık. Bilmiyorduk neredeyse hiç. Ama yine de güvendik ona ve sığındık. Ne kadar cahil bırak, cahil olsak da atalarımız, babalarımız hep böyle yaptı. Gidip de halifeye, Arap liderine, Yezidlere veyahut papaya boyun eğmedik arkadaşlar. Her zaman biz hakka sığındık. Bunu yapan tek milletiz. Dinimiz İslam'dı. Tamam, doğru. Tanrı kalbe bakar arkadaşlar. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Çelik zırhlı duvarla sarıldık. Her zaman sarıldık. Şu anda sarılıyız.
Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Bizim iman dolu bir göğsümüz var. Bundan başka bir şeyimiz yok. Ulusun, korkma. Sen ulusun. Korkma. Korkacağın tek şeytandır. Tanrı'dan başka hiçbir korku sana faydalı değildir. Şeytandan gelir. Kardeşim. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Böyle bir imanı boğamaz. Ben İngiltere'de iki yıl yaşadım arkadaşlar. Medeniyeti az buz biliyorum. Medeniyet diye özendiğimiz şey var ya. Neyse ben şimdi sizin kardeşlerim genel olarak düşüncenize göre medeniyeti söyleyeyim. Trafik kuralları, disiplin, kibarlık, ım, kadın hakları, bireysel özgürlükler, cinsel özgürlükler, daha sonra eğlenceler, klaplar, müzikler. Harika medeniyet değil mi? Çok güzel. Medeniyet ne biliyor musunuz kardeşlerim? Medeniyet sokakta bir insan can verirken, kalp krizi geçirirken herkesin yanından yürüyüp gitmesi. Sokakta biri aç yatarken ötekinin arka mahallede zengin üç katlı villasında oturması. Medeniyet bu arkadaşlar. Tek dişi kalmış medeniyet. Bencil hayat. Bireysel özgürlük, bireysel özgürlük, kadın hakları, yani cinsel özgürlük, L G B T. Medeniyet bu arkadaşlar, medeniyet. Milletin iki erkeğin sokakta birbirini beş yaşındaki çocukların önünde cinsel sevişme yapması. Medeniyet bu arkadaşlar. Londra'da gözlerimle şahit oldum. Çıplak bir şekilde insanların sokakta yürümesi. Medeniyet bu arkadaşlar. üç yaşındaki çocuğun beş yaşındaki çocuğun önünde garbın afakını sarmışsa, evet. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler. Hakkın. Hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Mesih ne zaman gelecek? Kim bilir yarın. Ki belki yarından da yakın. Sana vaat ettiği günler hakkın. Bize ne vaat ediyor kardeşlerim? Sonsuz yaşam. Kutsal kitap diyor ki, onlar benim çocuklarım olacak. Onlarla sonsuza, sonsuza kadar beraber yaşayacağız. Gözlerindeki bütün gözyaşlarını sileceğim. Rabbimizin, babamızın bize söylediği bu. Bize vaat ettiği günler hakkın. Hakkın bize vaat ettiği günler bu kardeşlerim. Ve kim bilir yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Bütün atalarımız arkadaşlar, kardeşlerim boşuna ölmedi. Hepsi bugün için öldü. Bugün için yaşadı. Bugün için direndiler. Bugün için, bizler için şu an bütün acıları çektiler. Haktan sapmadılar. Kanlarını döktüler. Hepsinin amacı vardı. Bildikleri kadarıyla amaçlarını yerine getirdiler. Ve başarılı oldular. Her şey şu an son dönemdeyiz. Şu an son dönemdeyiz. Bütün gözler bizim üzerimizde. Bizim neslimizin, şu an dünyada yaşayan neslin üzerinde. Rabbimizin dönüşü yakındır kardeşlerim. Son sınavı vermek üzereyiz. Ve bu hepsinden daha zor olacak. Bu hem silahla olacak. Tamam ama korkunç olan bu değildir. Korkunç olan silahla, ölümle yaşanan sınav değildir arkadaşlar. Çünkü ölüm dediğin, beden dediğin nedir? Topraktan gelmiştir. En güçlü beden yetmiş yıl yaşarız. En güçlüsü seksen yıl, güçlüyse seksen yıl yaşar. Bugün varız, yarın yokuz. Kutsal kitap nasıl bahseder biliyor musun? Tarladaki çiçekler gibi. Tarladaki, bahçedeki, ovadaki çimenler gibi. Bir mevsim burada, öteki mevsim yok. Yenisi çıkmış. Bir ağacın dalındaki yaprak gibiyiz. Bugün varız, yeşiliz. Yarın solup oradan düşeceğiz. Bu bedenin hiçbir anlamı yok. Daha önce hiç duydunuz mu? Büyüklerden zaman çok hızlı geçti. Ömrümüz çok kısa. Kardeşlerim, Rabbimiz babamız geldiğinde bin yıl yaşayacağız. Daha sonra Şeytan tekrar özgür kaldığında ve bütün orduyla geldiğinde, krallığı sardığında, Rabbimiz tek bir üfürüyle hepsini yok ettikten sonra artık Müslüman ölen yakınlarınız varsa, şeytan son kez yenildikten sonra yeni bir dünya yap- yapılacak ve ondan sonra herkesi Tanrı işlerine, e, hayat kitabına göre sorgulayacak. Ve hayat kitabına yazılı olanlar krallığa giriş yapacak. Yani yakınlarınız, atalarımız Müslüman öldü. Evet doğru. Ama kutsal kitaba göre konuşuyorum. Birçok Hristiyan benimle katı, bana katılmayabilir. Ama e, hayat kitabına kimin yazılıp kimin yazılmayacağını biz bilemeyiz. Yaptıkları işlere göre e, sorumlu tutulacak. Ben e, kutsal kitaptaki kısmı da aşağı koyarım. Ama yaptıkları işlere göre yargılanacaklar diye orada yazıyor. Yani Tanrı'nın krallığında, yani Müslüman kardeşlerimin cennet diye adlandırdığı yer ile yere sadece Hristiyanlar olmayacak. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağa sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanı vatanımdan, beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabed, mabedimin göğsüne namahrem eli. Benim milletimin göğsüne namahrem eli değmesin. Temizliğimizle, namusumuzla kalalım. Rabbim babacığım. Dua ediyorum Rabbime. Temiz bir şekilde kalalım her zaman. Bozulmayalım. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Ezan. Şimdi ezana bakalım. Yani e, tek çarp, yani aykırı gelen kısım, bana aykırı gelen kısım burası olabilir. Sadece bu şey. Ama arkadaşlar ezan e, Türkçesini biliyorsanız zaten ezan içinde yanlış bir şey geçmiyor. İşte Allah birdir, Tanrı birdir. E, yani ben de çok detaylı bilmiyorum ama e, Hristiyan inancına aykırı bir şey geçmiyor ezanın içinde. O zaman vecd ile bin secde eder, secde eder varsa taşım. Vecd, coşku. Coşku ile bin secde eder varsa taşım. Mezarımın taşı, öldüysem de mezarımın taşı varsa, ki taşı hala oradaysa, coşkuyla bin secde eder. Secde. Şimdi secdeyi Hristiyanlar da yapar kardeşlerim. Ee, ama yani düzenli ritüel olarak değil, o coşkuyla dolduğumuzda veya Rabbin gücünün karşısında, sevgisinin karşısında e, paniklediğimizde, elimiz ayağımız birbirine tutuştuğunda secde ederiz. Ee, veyahut onun kudretinden dolayı, sevgisinden, muhteşem işlerinden dolayı coşkuyla dolduğumuzda secde ederiz. Yani tıpkı burada yazdığı gibi vecd ile bin secde eder. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Bildiğim kadarıyla yani vücudumun her yerinden kanlı yaşım ee, boşanır, dökülür. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. Ruhi mücerret gibi yerden naşım fışkırır. Ee, şimdi bizim inancımıza göre kardeşlerim, ee, Rab geldiğinde önce ölüler, yani önce Rab'da olan ölüler dirilecek. Ee, yani İs- Rab İsa'yı e, kabul eden ölüler, e, kalpte kabul eden ölüler. Önce onlar dirilecek ve gökte Rab'le buluşacaklar. Sonra hayatta olan bizler e, göğe yükseleceğiz. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım dediği zaman çok ilginç yani burada yer alması. E, ruh mücerret gibi yerden naşım fışkırıyor. Naşım yani bedenim, ölü bedenim yerden bir ruh gibi fışkırıyor. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Rab geldiğinde belki başım arşa değecek.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Bu kanlarımızın helal olması bize bakıyor arkadaşlar. Atalarımızın kanlarının helal olması bize bakıyor. Çünkü onlar üstüne düşeni yaptı. Sıra bizde. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış, bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Burada beni mutlu, çok mutlu eden bir şey var kardeşlerim. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Hakka tapan, Rabbe tapan milletimin hakkıdır özgürlük, istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşadım. Ezelden beridir hür yaşamış tek millet. Um, olmanın sevinci, olmanın gururu. Yani bütün kardeşlerimi seviyorum. İşte İngiliz olsun, Alman olsun, Yahudi olsun, Gaz- Gazze'li olsun, Arap olsun. Bazıları biraz e, yani kardeşler nasıl olabilirsiniz? E, bazen kavga edersin, çok gıcık olduğun yönleri vardır. Yani herkes birbirinden farklıdır. Yine de hepsini, e, bütün kardeşlerimi seviyorum ama e, bizim milletimiz yani gururlanmamak zor biraz. E, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Şimdi kardeşlerim kısacası. Son savaş. Silahlarla, kılıçlarla değil. İmanınıza olacak arkadaşlar, kardeşlerim. Ee, biz yeri geldi. Çin İmparatoru, her şey bittiği zaman Türk milleti. Her şey bitti dediğinde Türk milleti bembeyaz yine bir büyük sayfa açmış arkadaşlar tarihte. Hep böyle böyle. Zamanında bizi Çinliler, Moğollar, kuzenlerimiz sıkıştırmış. Ne hikmetse imparator yolda ölüyor. Yoksa yok olacağız ırkımız. Soykırımdan biteceğiz daha Anadolu'ya bile gelmeden önce. Ne hikmetse imparator hasta oluyor, ölüyor. Dolayısıyla bir şekilde kurtuluyoruz. Orada inanılmaz bir baskıdan dolayı buraya göç etmek zorunda kalıyoruz. Ee, yani hep yok oluşun eşiğinden büyük bir yere gelmişiz. Orada yok oluşun eşiğinden buraya geçtik. Buraya göçtükten sonra Osmanlı olduk. Yani neredeyse dünyaya hükmediyordu Osmanlı. Ama bir hikmet varmış ki Osmanlı bütün dünyayı fethetmedi. Viyana'ya geçseydi fethederdi. Bütün dünya Osmanlı'nın hükümeti kontrol altındaydı. Kardeşlerim şu an. Amerika'yı da Osmanlılar bulurdu. Yani Avrupalılar belki kaçardı. Bilmiyorum da yani bütün dünyanın, bütün dünya muhtemelen de Müslüman olurdu. Ee, Rabbin hikmeti böyleymiş. Ee, Viyana'da yenilmekmiş. O yüzden öfkeyle bakmamak lazım. İşte ya hata yaptık, şöyle yapabilirdik. Biz diğer milletler gibi insanları sömürmedik, zorlamadık. Yani illa zorlama olmuştur. Ee, fakat Fatih Sultan Mehmet atamız biliyorsunuz bütün dinleri özgür bıraktı. Ee, papalığın ne olduğunu, Katolik Kilisesi'nin ne yaptığını biliyordu. Yeni bir düzen ama iyi bir düzen getirmek istedi. Ee, onların yaptığı kötülüğe düşmediler. Ama şu an şu dönemde arkadaşlar çok büyük bir gaflet içerisindeyiz. Çünkü niye? Tarihte bakıyoruz, görüyoruz ve diyoruz ki ya onlar hep böyle yapmış, biz böyle yapmadığımız için kaybetmişiz. Kesinlikle kaybetmedik kardeşlerim. Biz bu yüzden kazandık zaten. Bizim farkımız bu. Yani geçmişe öfkeyle bakmayalım. Geçmişte ne olması gerekiyorsa, ne yapması, ne yapmamız gerekiyorsa her şeyi ben inanıyorum ki en doğru şekilde yapmışız ve en doğru şekilde geçmişi, yani günümüze gelmişiz. Hiçbir problem, sıkıntı olmadan en doğrusu şekilde yapılacak, yapılmış şekilde günümüze gelmişiz. Ama bundan sonra artık iş bize bakıyor. Ee, yani büyük bir fitne bizim milletimizi bekliyor kardeşlerim. Ee, Şimdi bizim milletimiz um, dediğim gibi İslam'da hilafeye, Arap'a boyun eğmedi. Şeytanın köleliğini yapmadı. İnsana boyun eğmedi. Hiçbir zaman, her zaman e, Rabbe boyun eğdi. Şimdi de yakın bir zamanda ben inanıyorum ki bizim milletimiz Müslüman olduğunda halifeye nasıl boyun eğmediyse, Hristiyan olduğunda da Papa'ya boyun eğmeyecek. Ke- keşke daha detaylı anlatabilseydim bu konuyu. Ee, belki daha sonra anlatırım. Ee, ama zaten önümüzdeki günlerde e, ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız kardeşlerim. Eklemek istediğim bir şey var mı? Hemen bir göz geçirmek istiyorum. Ee, evet, haktan sapmayan kardeşlerim, haktan sapmayan milletim, atalarım. Ben çok gururlanıyorum kardeşlerim. Yani gurur yapmak çok da iyi bir şey değildir ama biraz zor. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. İçimi olabildiğince döktüm. Ee, evet, kendinize iyi bakın kardeşlerim. Görüşmek üzere.